Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Işık Otomotiv'in konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Mehmet Bey var. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Evet Mehmet Bey, öncelikle sizleri ve Işık Otomotiv'i tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyor Işık Otomotiv?
Işık Otomotiv fazla eski bir sektör değil. Bir yıl oldu. Yaklaşık otomobil sektöründe hizmet vermeye çalışıyoruz. Birkaç çeşit arabalarla ilgili arkadaşlara yardımcı oluyoruz.
Evet, biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz Işık Otomotiv'i neler yapıyor, nasıl hizmetler sunuyorsunuz burada müşterilerinize?
Işık Otomotiv'in logosunda görüldüğü gibi bulunması hiçbir parça yoktur. Çözüm biziz olarak bütün araba gruplarında da hizmet verebiliriz. Genelde başta olarak Opel, Chevrolet, Peugeot, Citroen ama diğer araba gruplarında da iyiyizdir.
Her ne olursa olsun hangi araçla geliyorsanız gelin burada ihtiyacınızı tedarik ettirebiliyorsunuz diyelim aslında.
Evet. Evet.
Peki biraz kalite politikanızı öğrenmek istiyorum. Işık Otomotiv'in çalışma şekli ve kalite politikası nedir?
Işık Otomotiv'de müşteri daima haklıdır ilkesi vardır. Hiçbir zaman müşteriyi rencide edecek bir durumumuz yoktur. Kesinlikle müşteride hata olmadığını düşünerek bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki bu hizmet nerelere kadar ulaşıyor Mehmet Bey?
Antalya'nın her bölgelerine, bazı ilçelerine, Isparta ve Burdur tarafına kadar hizmetlerimiz devam ediyor.
Evet.
Türkiye genelinde de internet üzerinden satış, online satışımız vardır.
Online satışınız var aynı zamanda. Uzun yıllardır bu sektördesiniz ve şu anda kendi sektörünüzde lider bir konumda devam ediyorsunuz Mehmet Bey. Peki yeni projeler, yeni hedefler var mı Işık Otomotiv'de?
Işık Otomotiv'de ilçelere olan servislerimizi biraz daha çoğaltacağız. Kadro sayısını değiştireceğiz, yükselteceğiz ve kaliteli daha iyi hizmet vermeye çalışacağız yani.
Peki şubeleşme söz konusu olacak mı Işık Otomotiv'de?
Şube olabilir.
Evet, olabilir, zaman gösterecek diyorsunuz.
Evet.
Kadro demişken kadronuzdan da bahsedelim. Uzman bir ekip söz konusu aynı zamanda.
Evet.
Bu ekipten de bahseder misiniz bizlere?
Kadromuzda yaklaşık 5-6 tane elemanımız var ve bunların yaklaşık 20 seneyi dolduran elemanlar yani bu sektöründe ve bütün araç gruplarında da iyi olduklarını söyleyebiliriz yani.
Evet, uzman bir kadroyla çalışmaya devam ediyor Işık Otomotiv ve yeni hedefleriyle birlikte aynı kadro kalitesiyle devam edeceksiniz hizmetlerinize.
Evet.
Peki biraz bu başarıdan bahsedelim isterseniz. Elde etmiş olduğunuz başarının sırrı nedir?
Başarımızın sırrı müşterilere daha iyi hizmet vermek ve yerinde takip etmek, yani kesinlikle bir hata olduğunda dahi bizde deyip tekrar bunu tedarik etmemiz. Maddiyat konumuna hiçbir zaman bakmadık. Maddiyat olarak zarar dahi etsem müşterinin işini kesinlikle görmüşümdür, çözmüşüm.
Bu da arkasından zaten başarıyı da kaliteyi de kaçınılmaz hale getirmiş durumda.
Evet.
Peki biraz sektör sıkıntılarına yönelmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu sektörde fazla bilmeden bu işlere girmek çok tehlikelidir. Biz dahi bazı şeylerde zorlanıyoruz. Şimdi herkes bildiğini zannediyor ama çoğu insan bilmediği için bu sektörde çakılıp kalabilir. Tedarik konusunda ve malzeme kalitesi konusunda bilmedikleri için Yani zorlanabilirler.
Aslında sizin sektörünüzün büyük bir sıkıntısı bence de Çin olmalı diye düşünüyorum ben.
Genelde Çin malı istek dışında Çin malı getirtmedim.
Hı hı.
Genelde Türk yapımlarını tercih ederim. Türk ekonomisine katkısı olsun diye.
Çünkü müşteri ister istemez hep uygun olanına kaçar ve Çin malını tercih edip,
Uygun olan ama ustalar kabul etmiyor artık. Ustalar da uyandı. Çünkü neden derseniz söküp takmak usta için ikinci bir iş. O da zararı karşılayamadığı için, işçilik garantisi vermediğimiz için biz bunlar da genelde kaliteli malzemeye döndüler yani.
evet, her ne kadar sektör sıkıntısı olursa olsun zaten Işık Otomotiv bu tecrübesiyle bunların da üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başarıyor zaten diyelim.
Evet. İnşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için Mehmet Bey.
Rica ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Malzeme alırken ne olursa olsun o araçlarına bakarken bunların sürekli bakımlarını yaptırsınlar. İhmal etmesinler ve malzeme olarak bunları genelde Yahudiler söyler. Ucuz malzeme alacak kadar zengin değilim hesabına da baksınlar yani.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Mehmet Bey.
Rica ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Işık Otomotiv'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.